Konumuz Modern Batı Düşüncesinde İnsan ve Akıl Anlayışı. Değerli hocam, buyurun. Söz sizin.
Evet, Hasan Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben Hazirün'ü Allah'ın selamıyla selamlıyorum herkesi. Esselamu Aleyküm. E, Bugün biz modern Batı düşüncesinde insan ve akıl üzerinde durmaya çalışacağız. Öncelikle modern düşüncenin ne olduğunu tespit etmemiz gerekiyor ve bu modern düşünce içerisinde de insan nasıl algılanıyor? Akıl nasıl bir konumla kendisini bize gösteriyor? Bu düşüncenin arka planında neler var? Hangi şeyler bu düşünce yapısını oluşturmuş ve bu modern düşünce dediğimiz düşüncenin genel özellikleri nelerdir? Bunları kısaca ortaya koymaya çalışacağım bugünkü konuşmamda. Değerli Hazirun, öncelikle şunu hemen ifade edeyim ki biliyoruz hepimiz Batı dünyasında Rönesans'tan bu yana devam eden düşünsel ve toplumsal değişimlerin insanlık tarihinde yeni bir kültür ortaya çıkardığı herkes tarafından bilinen bir gerçek olarak duruyor. Bu düşünsel ve toplumsal değişimlerin tarihi seyri dikkate alındığında modern dönem nedir diye sorulduğu zaman modern dönem Batı'da skolastik dönemden sonra Rönesans ve reform hareketlerinin yanı sıra coğrafi keşiflerle birlikte gelişen siyasal, sosyal, ekonomik ve bilimsel değişimlerin sonucunda ortaya çıkan ve 20. yüzyılın ikinci yarısına kadar devam eden zaman dilimine karşılık gelmektedir. Yani burada Rönesans ve reform hareketleriyle birlikte süreç başlıyor ve 20. yüzyılın son çeyreğine kadar devam eden sürece biz modern dönem adını veriyoruz. Bu süreç içerisinde efendim ortaya konulan düşünsel etkinliklere de felsefeden edebiyata, edebiyattan sanata, efendim teolojiden işte efendim etiğe, bunlarla alakalı ortaya konulan her türlü düşünsel etkinliği de modern düşünce olarak ifade ediyoruz. Bu şekilde bir tanımlama yapmamız mümkün. Şimdi Edgar Morin diye çok önemli bir düşünür var. Bunun Avrupa'yı Düşünmek adlı eseri var. Çok önemli. Türkçe'ye de çevrilmiş durumda. Bu eserinde modern Dünyayı konumlandırırken Edgar Morin burada şöyle bir ifade kullanıyor. Yani modern düşünce kendisini bize nasıl tanımlar denildiği zaman Edgar Morin diyor ki Batı şu şekilde kendisini oluşturdu. Modern Batı düşüncesinin oluşumunu üç ana eksen üzerinde değerlendiriyor Avrupa'yı Düşünmek adlı eserinde. Burada şöyle diyor, diyor ki modern Batı eski dünyayı yitirerek, bu eski dünyanın yitirilmesi nedir? Bizans'ın düşüşü, yani 1453 Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi. Eski dünyayı kaybetti Batı. Yeni dünyayı keşfederek diyor. Bu da 1492 yılında işte efendim Ümit Burnu'nun keşfedilmesi, coğrafi keşifler olarak bunu gündeme getiriyor. Bunun yanında dünya değiştirerek dediği zaman da dünya değiştirmesi de nedir? İşte efendim Kopernik ve Galile'den önceki zamanlarda Batlamyus'un ortaya koymuş olduğu bir evren tasavvuru kabul edilirken Kopernik bu evren tasavvuruna karşı çıkarak Batlamyus evrenin dünyanın düz olduğunu, hareketsiz olduğunu ifade ediyordu. Kopernik buna karşı çıkıp hayır, evrenin merkezinde dünya değil güneş vardır. Dolayısıyla dünya bu gezegenler içerisinde çok küçük bir yeri işgal etmektedir. Bu şekilde bir bağlantı, yaklaşım tarzı ortaya koydu. Dolayısıyla Batı eski dünyayı kaybetti, yeni dünyayı keşfetti. Sonra dünya anlayışını değiştirdi ve bu dünya anlayışını değiştirdikten sonra da kendisinin dışında kalan diğer toplumsal düzenleri, toplumsal oluşumları değiştirerek kendini konumlandırmaya başladı. Yani ondan sonra da dünyanın diğer geri kalan kısmını da kendi dizayn etmiş olduğu bu düşünce tarzında şekillendirmeye başladı. Bunu ifade ediyor Edgar Morin. Şimdi burada tabii bu şeyler yeşerdiği bir zemin var bunun. Burada baktığımız zaman Rönesans ve Reform hareketleri karşımıza çıkıyor. Bu Rönesans ve Reform hareketleriyle birlikte mevcut Hristiyanlık çok ciddi bir şekilde eleştiriliyor ve antik dünyaya dönmemiz gerektiğine dair bir kanaat ortaya konuluyor. Antik dünyaya dönülürken mesela orada Aristo, Platon yeniden okunuyor. Daha önceden Hristiyanlığın perspektifiyle okunan bir Aristo, okunan bir Platon değil de tamamen salt akılla yeniden bunlar devre dışı bırakılarak okunan bir Platon, okunan bir Aristo ve okunan antik Yunan dünyası farklı bir gözle yeniden değerlendiriyor. Dolayısıyla bu modern Batı düşüncesinin oluşumuna katkı sağlayan temel etmenlerden bir tanesi Rönesans ve Reform hareketleri oluyor. Bunun yanında seküler bilim ve dünya algısı var. İşte az önce ifade ettik. Kopernik'in ortaya koymuş olduğu yaklaşıma baktığımızda Kopernik dünyanın, evrenin pardon merkezine dünyayı yerleştiriyor ve diyor ki dünya kesinlikle sabit falan değil, hareket halindedir. Güneşi yerleştiriyor.
Dünyada bir diğer gezegenlerden bir gezegendir. Dolayısıyla onun böyle efendim büyüklüğüne dair işte efendim insan için diğer evrenlerin, gezegenlerin yaratıldığına dair herhangi bir söylem ortaya koyamayız. Dünya zaten evren içerisinde küçücük bir nokta gibi kalıyor. Dolayısıyla bu da ne yapıyor? Kopernik'in burada ortaya koymuş olduğu yaklaşım dünyayı değersizleştiriyor. Dünyanın içerisinde yaşayan insanı da bir anlamda değersizleştiren bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde bir ifade bu seküler bilim ve dünya algısını da bu şekilde ifade edebiliriz. Bunun yanında 17. yüzyıl felsefesi var ki bunu Descartes'la birlikte şekillenen bir felsefe anlayışı. Burada Descartes'in özellikle düşünüyorum o halde varım şeklindeki bir söylemi var. Burada Descartes her şeyi düşüncenin konusu haline getiriyor. Tanrı da buna dahil. Tanrı'yı her ne kadar aşkın bir varlık olarak kabul etse de Descartes sonuç itibariyle onu zihnin içerisine çekerek bir takım vasıfları Tanrı'ya yüklemeye başlıyor. Mesela Descartes'in tasvir etmiş olduğu Tanrı kesinlikle kilisenin ya da dinin bildirmiş olduğu bir Tanrı değil de sıfatlarını kendisinin belirlemiş olduğu zihnin sınırları içerisinde ortaya konulan bir Tanrı anlayışının ön plana çıktığını rahatlıkla burada ifade edebiliriz. Bu da yine modern düşüncenin efendim arka planını oluşturan temel unsurlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer unsur da aydınlanma felsefesidir. Aydınlanma felsefesi de Kant'ın çok önemli bir sloganı vardır aydınlanmayla alakalı. Kant şöyledir, aydınlanma nedir sorusunu sorar. Bir makalesi vardır, aydınlanma nedir diye bir makale. O makalede aydınlanma nedir sorusunu sorar ve der ki aydınlanma insanın ergin olmama durumundan ergin olma durumuna geçişinin bir ifadesidir. Ve aydınlanmanın sloganı da kendi aklını kullanma cesaretini göster sloganıdır. Aklını kullanmaya çalış, aklını kullan, başka herhangi bir referansa bağlı olarak çalışma şeklinde bir yaklaşım tarzının olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla burada Rönesans ve Reform hareketleri, işte efendim modern bilim ve seküler yaklaşım tarzları, ondan sonra 17. yüzyıl felsefesi ve aydınlanma felsefesinin modern düşünceyi oluşturan temel unsurlar olduklarını burada rahatlıkla ifade edebiliriz. Peki burada modern düşünce bu şekilde oluştuktan sonra ne tür özellikler sergiliyor? Ona bakacak olursak modern düşüncenin en temel sergilemiş olduğu özelliklerden bir tanesi hümanizmdir. Human izm şeklinde ifade edilir. Human insan demek zaten. İzm de cılık, insancılık anlamına geliyor. Dolayısıyla hümanizm de evrenin merkezine insan oturtuluyor ve her şey insanın perspektifiyle anlam kazanıyor.
Yani burada hümanizmde insanın aklını belirleyecek efendim ilahi referanslardan tamamen bağımsız, onlara vurgu yapılmadan bir akıl tasviri, bir insan anlayışı ortaya konulmaya çalışılıyor. Dolayısıyla bizim mesela zaman zaman işte efendim kendi düşünürlerimizle alakalı bu kavramın çok sık kullanıldığını mesela görüyoruz. Diyelim ki Yunus Emre'nin insan anlayışı değerlendirilirken işte Yunus Emre hümanist bir insandı gibi bir söylem kullanılıyor. Bu son derece yanlıştır çünkü hümanizmin çıkış noktasına baktığımız zaman hümanizmde insan sevmek diye bir şey söz konusu değildir. Yani insanı sevmek dediğimiz bir şey yok hümanizmde. Hümanizmde sadece merkeze insan yerleştiriliyor. Dolayısıyla insan Protagoras'ın ifadesiyle söyleyecek olursak insan her şeyin ölçüsü olarak kabul ediliyor. Yani burada aklımı sınırlandıracak, belirleyecek herhangi bir ilahi referansın olmaması gerektiğine dair bir kanaat ki zaten hümanistlerin, batıda ortaya çıkan hümanistlerin birçoğusunun kesinlikle ateist olduklarını da çok rahat bir şekilde burada ifade edebiliriz. Onun için kavramları kullanırken, kendi dünyamıza aktarırken bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte hümanizm kavramıyla mesela bizim Yunus Emre, Mevlana veya başka bir takım insanların bu kavram çerçevesinde okunması son derece yanlış bir kanaat olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanında yine modern düşüncenin diğer belirgin bir özelliği dualizm dediğimiz bir yapı var. Bu dualizm zaten Descartes'la birlikte başlayan bir yaklaşım tarzı. Burada dualizmde ne var? Ruh beden şeklinde bunu ifade ediyorlar. Burada yine merkeze insanın bizatihi kendisi alınıyor. Dolayısıyla insanın perspektifinden her şey değerlendiriliyor. Yani burada tanımı yapan insanın bizatihi kendisi. İnsan merkezde, tanımı kendisi yapıyor. Burada yine ilahi referanslara herhangi bir vurgu yapılmadan merkezde insan var ve insanın tanımlamış olduğu bir dünyadan söz edilebilir. Bunun yanında yine mesela bir pozitivizm dediğimiz bir yaklaşım tarzı var. Bu pozitivizmde de insan zaten sınırlı bir bakış açısı insana sunuluyor. Dolayısıyla alem dediğimiz nedir? Görünen alemdir. Müşahede etmiş olduğumuz, tecrübe etmiş olduğumuz bu alanın dışında, bunun ötesinde kalan herhangi bir evrenden bahsedilemez. Var olan evrenin tamamı işte içinde yaşamış olduğumuz evrendir. Auguste Comte'un özellikle o üç hal yasasını dikkate aldığımızda insanlığı evrelere ayırıyordu tarih süreç içerisinde. İşte insanlık teolojik dönemden metafizik döneme, metafizik dönemden pozitivist bir döneme geçecek dedi. Pozitivist dönemde de artık Bilim hakim olduğu için, pozitivizm hakim olduğu için yeryüzünde cennetin kurulacağını Auguste Comte ifade ediyordu. Burada da yine metafiziğe ve ilahi bir takım referanslara yer verilmediğini çok net olarak görüyoruz. Bu ne yapıyor? Gittikçe insanın sınırlandırılmasına, sadece bir akıl varlığı olarak görülmesine ve aklın verileriyle anlaşılmayan bir hayatın anlamsız olarak ön plana çıkmasına sebebiyet veriyor. Bunu ifade edebiliriz. Mesela pragmatizm dediğimiz bir özelliği var. Pragmatizmde de ne vardır? Bireyin mutluluğu önemlidir. Yani insan kendisine fayda getiren bir şey insan için doğru, zarar getiren şey de yanlıştır şeklinde burada tamamen bireye fayda sağlayan şeylerin ön plana çıkarıldığını modern düşüncede bunları görebiliriz. Bunun yanında bir de ne var? İlerlemecilik dediğimiz bir yaklaşımdan modern düşünce söz eder. Onun da temel özelliklerinden birisidir. Progresivizm dediğimiz bir yaklaşım. Burada da modern düşünce anı değerlendirme yerine sürekli olarak gelecekle alakalı insanın önüne bir takım şeyler sunar. Yani gelecekte sizin şöyle bir dünyanız olacak. Sırça köşklerde yaşayacaksınız. Dolayısıyla bu insanın gündelik hayat içerisindeki anı değerlendirmemesine, sürekli geleceğe yönelik hesaplar yapıp onu beklemesine bir anlamda sebebiyet veren bir yaklaşım tarzı ortaya çıkarıyor diyebiliriz. Şimdi burada hemen şunu ifade edeyim. Modern düşünce her şeyden önce burada öğretici olan ve Tanrı tarafından yaratılan evrendeki olguları nitelikleri ekseninde ereksel bir açıklamaya tabi tutan, önceki dönemlerden farklı bir biçimde evreni harici referanslara kesinlikle başvurmadan zaman ve mekanla sınırlı olan varlık alanına müracaat etmek suretiyle açıklamaya çalışan bir karakter arz etmektedir. Bilimsel açıklama olarak bilinen bu yaklaşımın merkezinde deney ve gözleme dayalı nesnel bir bilgi arayışı yer almaktadır. Yine modern dönemdeki düşünce biçimi hakikati düşünen öznenin aklına indirgeyen karakteri sebebiyle rasyonelist ve tam anlamıyla hümanist bir düşünce tarzı görünümündedir. Bu düşünce tarzı dinin kesin olarak gerilemesine neden olmuştur. Jaspers'in arzın ayağımızın altından kaydığı, Marx'ın katı olan her şeyin buharlaşıp uçtuğu bir dönem olarak adlandırdıkları modern dünyada dinin gerilemesi temel olarak dinin artık bir zamanlar olduğu gibi insan yaşamının tartışmasız merkezi ve hakimi olmadığını, onun insanın varlığının nihai ve sorgulanamaz sığınağı olma özelliğini kaybettiğini ifade etmektedir. Oysa dinin insan yaşamını kuşatan somut manevi bir çerçeve olduğu bilinen bir hakikattir. Dolayısıyla dinin gerilemesi ve hayattan uzaklaştırılması batılı insanın şimdiye kadar tüm psişik yaşamını güvenli bir şekilde muhafaza eden ve kişisel tecrübenin mantıksal geçerliliğine sahip sembol, imaj, dogma ve mitlerden oluşan tüm sisteminin de kaybı anlamına gelmektedir.
Burada 17 ve 18. yüzyılda Bacon, Descartes, Newton ve diğerleriyle başlayıp günümüze kadar gelen bu süreçte bilimin kendisini mitik ve mistik düşüncenin eski gizemlerine karşı konumlandırması, kilisenin ve dinin tarihte oynadığı rolü tamamen ortadan kaldırmıştır. Ancak bilimin din ve kilisenin fonksiyonelliğini ortadan kaldırması insan için iyi sonuçlar ortaya çıkarmamıştır baktığımızda. Neden? Mesela nitekim Friedrich Schuon'un haklı olarak ifade ettiği gibi insanlar kilisenin bilimi zincirlediğini söylemektedirler. Ama kesin olan bir şey var ki o da modern dünyanın onu azat ettiği ve bunun neticesinde de kontrolden çıkan bilimin tabiatı ve dolayısıyla insanlığı ortadan kaldıracak noktaya gelip dayanmış olmasıdır diyor. Modern düşünce dünyanın büyüsünü bozduğu için doğanın özü itibariyle dini ya da ahlaki anlamdan yoksun, yer kaplayan maddenin mekanik bir sistemden başka bir şey olmadığı sonucuna varılmıştır. Bu büyüsü bozulmuş dünya hakkında bilgimiz ise artık ne ahlaka ne de dine doğrudan bir destek sağlamamaktadır. Orta Çağ'da Tanrı'nın inayeti ve koruması altında kendini güvende hisseden insanın kendisini bilimsel devrim ve keşiflere paralel olarak büyüsü bozulan ve sonsuzluğa açılan bir dünya içerisinde bulunması gerçekliğin bilim yoluyla kontrol altına alınıp insanın hizmetine sokulabileceği bir varoluş tarzını da beraberinde getirdiği rahatlıkla ifade edilebilir. Böylece bilgiye baktığımızda bilgi artık Tanrı'nın planını hayata geçirmek ya da doğanın amaçlarıyla daha uyumlu yaşamak için dünyanın harcını meydana getiren anlamları yorumlamak değil, doğaya ilişkin olarak öndeyde bulunma ve onu kontrol etme yeteneğimizi geliştirmek suretiyle hayatlarımızı daha rahat hale getiren bir şey olarak görülmüştür. Francis Bacon doğanın gizemli işleyişinin kendisini ona olayların doğal akışını araştırmakla yetinen kişilere açmayacağını, insanın ancak doğaya müdahale ettiğinde doğanın istediğini değil kendi istediğini yapmaya çalıştığında onun nasıl işlediğini anlayabileceğini ve onu kontrol edebileceğini ileri sürmektedir. Bu düşüncelerin baskınlığı altında insanlar modern bilimin doğaya hükmetme ve onu kontrol altına alma fikrini öylesine buna şartlanmışlardır ki insanoğlunun kendi amaçları için kullanamayacağı hiçbir doğal olgunun olmadığını sanmaktadırlar. Şunu unutmamak gerekir ki doğa ancak insanoğlu onunla işbirliği yaptığı zaman insanoğluna hizmet ediyor. Doğanın yasalarını biz yaratamayız. Yarattığımız şey onları keşfedip onlardan istifade etmektir. Oysa modern insan doğaya anlamlı bir bütün olarak değil, bir makine olarak ona bakmaktadır.
Buna göre modernite insanın daha rahat bir yaşam için teknolojiyi geliştirmesi, sonra da geliştirdiği bu teknolojiyle müthiş bir kibre kapılmasının ifadesi olarak karşımıza çıkıyor. Hümanist kültür en büyük ve en yüksek birim olarak insanlık tecrübesinin merkezine insanı koymakta, ilahi olanı ise reddetmektedir. Modernite hayatı yataylaştırmakta, dünyevileştirmekte, kurutup içini boşaltarak dikey, uhrevi boyuttan yani vahiyden ve hikmetten koparmaktadır. Bu ise insanın kendi yaratılış gayesiyle, kendi doğasıyla efendim çatışmaya girmesi anlamına gelmektedir. Araştırmaların varlığı doğru yönetmeyi unutan, burada doğru yönetmeyi unutan modern düşünce insan bilgisi üzerine yoğunlaşmıştır. İnsanın hakikati bilme kapasitesine dayanacak yerde o daha çok onun sınırları ve şartlarının altını çizmeyi kesinlikle tercih etmiştir. Bunlar Batı dünyasında tabii ki bilimin dini dışlaması sonucunda insanlık için nasıl tehlikeli noktalara ulaştığını göstermesi açısından son derece önem arz etmektedir. Batı dünyasındaki gelişmelere baktığımızda bunu açıkça görmemiz mümkündür. İşte Rönesans ve reform hareketlerinden az önce bahsettik. Hümanizm dediğimiz yaklaşım tarzlarından bahsettik. Dolayısıyla burada baktığımızda insanın gitgide sınırlı bir noktaya doğru taşındığını, her şeyin insan açısından değerlendirilmeye alındığını rahatlıkla görebiliyoruz. İnsan her şeyin ölçüsü olarak bir anlamda kabul ediliyor. Dolayısıyla burada şöyle bir şey de söylemek gerekir. Modern düşünce öncesi kadim kültürlere baktığımızda akıl dediğimiz şey sadece varlık alemini anlayıp yorumlamaya çalışan bir yaklaşım olarak görülürken modern düşünceyle birlikte akıl adeta alemi yaratan bir konuma sürüklenmiş oluyor. Yani var olan kainatı anlamaya çalışan, onu yorumlayan bir akıl değil de ona müdahale eden ve onu kendi direktifleri doğrultusunda kullanmaya çalışan bir akıl olarak karşımıza çıkıyor. Burada modern düşüncede rasyoneliteye aşırı derecede ağırlık verilmekle birlikte insanın diğer yönlerinin ihmal edilmeye başladığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Mesela insanın duygu boyutu, hisleri, işte efendim iç yaşantısı, bunlar tamamen göz ardı edilerek sadece insanın akıl varlığı olduğu şeklinde bir yaklaşımın ön plana çıkarıldığını burada rahatlıkla söyleyebiliriz. Mesela burada baktığımızda yine modern düşüncede metafiziğin çok ciddi bir şekilde yara aldığını görüyoruz. Mesela Immanuel Kant'ın felsefesini okuduğumuzda Immanuel Kant metafizik öyle bir alandır ki diyor, onunla ilgili insan düşünmeden edemez ama onunla alakalı ortaya çıkan sorulara cevap da veremez. Bu anlamda insan aklıyla metafizikle alakalı ne söylerse söylesin ortaya hiçbir veri çıkmayacaktır diyerek aklın metafizik karşısında sınırlı bir yaklaşım tarzına sahip olduğunu Kant yüzyıllar öncesinden aslında bir anlamda haber veriyor ama Kendisinden sonraki dönemlere baktığımızda özellikle pozitivizmin hakim olmasıyla birlikte aslında Kant'ın ileri sürmüş olduğu bu yaklaşım pozitivizme bir anlamda öncülük ediyor. Neden? Bunlar da diyorlar ki, pozitivist düşünceye sahip olanlar da diyorlar ki, madem ki metafizik dediğimiz şey akılla bilinemez bir alansa o zaman bu alan saçmalık alanıdır. Dolayısıyla bunu reddetmek gerekir. Metafizikle alakalı ortaya çıkan hiçbir önermenin anlamı kesinlikle yoktur. Reddedilmesi gereken bir alan olarak bunun düşünülmesi gerektiği söyleniyor ve insan sadece pozitivist verilerle kuşatılmış bir noktaya taşınmış oluyor. Sonuç olarak burada şunları söyleyebiliriz. Modern düşünce insanı tek boyutlu olarak, yani sadece akıl varlığı olarak ele aldığı için onun duygusal dünyasıyla ilgili ortaya çıkan sorulara cevap verememektedir. Halbuki az önce de ifade ettiğimiz gibi insan akıl yanında duyguları da olan bir varlıktır. Kıta Avrupası felsefesinin modern düşünceye yönelik en büyük eleştirisi onun sadece akla vurgu yapmasından ve insanın duygusal varlığını görmezlikten gelmesinden kaynaklanmaktadır. Modern dönemde güvenliğini kaybeden ve bireyleşen insanın duygusal doğasından kaynaklanan sorulara cevap bulamaması onu kaygılı bir duruma sürüklemektedir. Örneğin insanın nereden geldiği, niçin burada olduğu ve nereye gideceği şeklinde ortaya çıkan yer sorunu bu kaygıların en büyüğüdür. Bunun içindir ki ünlü İslam düşünürü Hocazade Tehafütül Felasife adlı eserinin başında bilginin amaç ve önemini belirtmeye çalışırken insanın en temel kaygısının yer sorunu olduğunu ifade etmektedir. Ona göre başlangıçtan beri beşer kuvvetlerinin sahip olduğu bedevi medeni ve medeni insanların kendisi için yarıştıkları en değerli şey başlangıç, son ve bu ikisi arasında bulunanın bilgisidir. Bu bakış açısına göre insan nereden, nerede ve nereye şeklinde üç yer idrakine sahiptir. O bu üç yer bilgisinin peşinden koşmaktadır. İnsan nereden, nerede ve nereye şeklindeki bu üç soruya tatmin edici bir cevap verebildiği ölçüde kaygıdan uzak ve mutlu bir hayat sürmektedir. Oysa 19. ve 20. yüzyıl modern Batı düşüncesi aşkın transandantal bir vizyona dayanmadığından insanoğlunun nereden geldim, niçin buradayım, nereye gideceğim şeklindeki sorularına bu dünyayla sınırlı cevaplar vermektedir. Modern düşüncede insanın bu dünyaya atılmış bir varlık olduğu, onun nereden geldiğine dair hiçbir cevap verilemeyeceği, yine insanın ölüme kadar bir varlık olduğu, ölüm sonrasıyla ilgili ortaya çıkan sorulara da cevapsız kalacağı söylenmektedir. İnsanın ölüme kadar bir varlık olduğu düşüncesi ona büyük bir acı vermektedir. Aslında insanı en çok korkutan ölümün kendisi değil, varoluşunu tamamen yitirme olasılığıdır. İnsan içinde kendisinin var olmadığı bir dünyayı tasavvur edebilir. Ancak kendini var olmayan olarak düşünmesi onun için oldukça zor ve sıkıntı vericidir.
Bu durumu 20. yüzyıl egzistansiyalist filozofu Miguel de Unamuno, diyebilirim ki bir genç hatta bir çocuk olarak cehennemin en etkili resimleri bana gösterildiğinde etkilenmedim. Çünkü o zaman bile hiçbir şey bana hiçliğin bizatihi kendisi kadar korkunç görünmedi. Şiddetli bir var olma arzusu sardı beni diyor. Böyle bir ifade kullanıyor. Şeklindeki ifadeleriyle özlü bir şekilde vurgulamış ve cehennemde yaşamanın bile yokluktan çok daha iyi olduğunu belirterek var olmama halinin ne kadar ürpertici ve korkunç bir şey olduğuna dikkat çekmiştir. Son dönem Batı düşünürleri gerçek ölümün birinci nedenini kendimizi Tanrı'dan ayırmamız, ilahi olanı kendi dışımıza atmamızdan kaynaklandığını söylemektedirler. Mesela Lüpeus diye bir düşünür diyor ki hasta, ıstıraplı ve yoksul olduğumuz için efendim Tanrı'dan nefret edebilirsiniz ama sizi temin ederim ki hastalığımızın, ıstırabımızın ve yoksulluğumuzun nedeni Tanrı'dan ayrılmış olmamızdan kaynaklanır. O halde sonuç olarak diyebiliriz ki modern düşüncenin bize düzenli bir dünya sunmakla birlikte din olmaksızın anlamlı bir dünya sunması mümkün değildir diyorum ve sözlerimi burada tamamlıyorum. Soru cevap şeklinde gidersek çok daha makul olacağını düşünüyorum Hasan Hocam. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için.